Arkadaşlar part 2'ye başladık ve şimdi biz dışarı çıkıyoruz.
Yok, başlamadım.
Başladık. Şimdi part 2 biz de dışarı çıkacağız ve kaçırılacağız.
Kaçamayacağız.
Evet, görüşürüz. Arkadaşım.
Efendim.
Hadi dışarı çıktık ya.
Evet.
Ya bu çok uzaklaşmayalım. Vallahi kaçırılabiliriz. Çok korkarım o olaydan.
Bana ne ya? Dövüşürüm ben onu.
Hey siz alın size alın. Pat pat. Aa!
Oh.
Ha ha ha, kızları kaçırdım sonunda ha. Başardım bunu ya. Yoruldum ama başardım.
Ha?
Oho, oh işte onlar baygın. Birazdan ayılırlar zaten. Ben bir gideyim artık. Ha ha ha. Profesör ben. Ha ha ha. Kaç kaç kaç. Buradan kaçamazlar.
Ha?
Kapılar kilitli. Kapı göz.
Ha?
Ah. Olamaz. Biz neredeyiz böyle? Olamaz. Tuana kalk. Rose kalk. Tuana Rose.
Ha? Ne oldu ya?
Of. Olamaz. Biz neredeyiz?
Bir şey olmaz ya.
Korkuyoruz.
Uyuyacağım ben.
<laughs> Neredeyiz biz? Kurtarın bizi. O kasanlar bizi bağladılar.
Kötü ne? <laughs>
Ne yapacağız?
Halay çekeceğiz mi yani?
Yeter, çıkın çıkın.
Halay çekeceğiz, ne yapacağız?
<laughs> Kızlar ezikler sizi. Ha, sizi kaçırdım. <laughs> Ya niye yaptın böyle bir şey? Ağzımızdan çok konuşamıyoruz.
Paramız. Para bizde. Ceplet bizde.
Dur, ağzımızı kapama, ağzımızı kapama.
Sende ne var?
Al sana. Sen de kapatayım. İkisi de kapattı.
Ağzımdan attım ki bantı. Abi.
Ya açma, kapat, açma. Kapat. Böyle konuşalım.
Tüh. Hı?
Kızlar sizin burada ne işiniz var gizli depoda? Kızlar. Kızlar sizin ne işiniz var?
Ağaçta kaçırdı bizi dövecek.
Hemen ağzınızı açayım. Çık çık çık. Aa beyefendi siz mi geldiniz? Ben de çocuklarınıza bakıyordum ya. Çocuklar buradaydı.
Aynı yaştayız.
Oyun oynuyorduk.
Aynı yaştayız. Bilmiyor musun sen bak?
Asya okuldan atılacaksın, tamam mı? Hayır. Bunu siz istediniz. Miray kalk buraya gel. Kalk dedim. Kızım sakın kalkma. Aa, kaldıracak. Ağzımı da açabildim sonunda.
Ne gitme.
Gitmek zorundayım. Öldürecek.
Ya gitmesene. Döveceğim ben onu seni. Döveyim mi seni canım?
Ben geleceğim kızlar, tamam mı? Hiç korkmayın. Hiç korkmayın kızlar, geleceğim.
Ya ben bir ağzına çıkardım ya Asya'nın. Ne yapıyor? Neden gidiyor? Ben ağzına çakarım Asya'nın.
<laughs> Çekme beni, çekme.
Bir çakayım mı?
Al sana bunu. <laughs> Ezik sana, ezik, ezik.
Bir ağzına.
Ezik, ezik, ezik. Görürsün sen. Al sana şöyle bir yapıştırayım şapla. Kes sesini, kes.
Makas yok ki yanımda.
Sen sus Doğan ya, küçücük bak. Yani küçücük bak lan, şöyle laflar etme yani. Sanki çok ünlü laflar ediyorsun.
Ha, ben bir sana çakarım, görürsün gününü. Tamam mı? Çakacağım biz.
Çakamazsın, oturuyorsun, seni almadım ben, Mira'yı aldım.
Beni almaya çalışırsan çakarım bir ağzına. Ne yaptın lan böyle?
<laughs> Bayılttım kız. <laughs> Bayılttım.
Bir tükürüğümü var lan senin.
Seni de bayılayım. Seni de bayıltacağım. Kalk lan ayağa, kalk. Kalk.
Ağzına bir çakayım mı ben senin? Ağzına çakayım mı?
Ya.
Çakacağım ben senin ağzına, biliyor musun?
Bayıl bayıl. Oh.
Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Allah rahmet eylesin.
Ha ha ha. Sen ne yaptığını sanıyorsun kızlara?
Hı.
Ne yaptığını sanıyorsun ha sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Seni sanki takip etmedim ben. Sen kızları bayılttın. Sen nasıl kızları bayıltıyorsun ha? Sen hangi cüretle benim kızımı bayıltıyorsun? Seni gebertirim şimdi he. Seni gebertirim. Döverim seni ben, tamam mı? Küçük yabla, yaş. <laughs> Şimdi hapise mi gideceksin? Hapise gidecek. Hayır efendim, vallahi bak ben şaka yaptım. Sus! Vallahi çakarım bir tane. Git yürü la, al hapse. Bari kız, sen de teşekkür ederim, gidebilirsin tamam. Öf, çabuk yapıştırdı. Hemen hapse gidiyorum ama şimdi hastaneye götürelim. Kızlar iyi olacaksınız.
Evet, bizi yiyoruz.
Kızlar iyi misiniz?
Evet iyiyim.
Sesimizi duyuyor musunuz?
İyiyim. Benim %10.
Ya sen galiba şoktasın ya. Kız şokun etkisinde kalmış.
Yok var yokum zaten. Şoka gireceğim bir.
Ya şu uyuşturucu vursak ya. Uyuşturucu vuralım. Bakar mısınız? Uyuşturucu vurulur.
What? Uyuşturucu mu?
<laughs>
Uyuşturucu çakarım sana.
Uyuşturucu değil yani, iğne.
Gözümden yaş geliyor zaten. Ya çakarım ben onların ağzına, biliyor musunuz?
Hayır.
Çakarım ağzına, çakarım.
Ben kaçarım.
Bir şaka. Ben birinci sınıfta ne yaptım biliyor musun aşı olmak için, biliyor musun sen?
Ne <laughs> yaptın?
Soktum diye okula inlettim biliyor musun sen? Rezil oldular.
Ya susar mısın lütfen? Zaten hemşire geliyor. <laughs> Hemşire geliyor. <laughs> Evet çocuklar, ben gidiyorum. <laughs> Daha olmayacaksınız.
Çakarım bir sana, tamam mı? İğne yapamazsın bana.
Şaka bastım bir kere, korkma.
Lia inansana ya Lia. Lia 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 Lia.
<laughs>
İğne yapacaklar burada, götürecekler bizi. Görmüyor musun? Lia Lia Lia.
Ya ne var ne?
İğne yapacaklar bize, görmüyor musun?
Ne?
Arkamızdan hem de.
<laughs> Abartma ya.
Evet evet.
Çocuklar arkanızda.
Öğretmenim. Öğretmenim dedim, pardon. Korkudan yani öğretmenim diyor.
Ben dönüyorum arkamı.
Hayır ben dönmeyeceğim.
Döneceksin.
Hayır.
<laughs> Ya yapmak zorundayız.
Vallahi ben sizin çocuğunuzun aynı kreşine gideceğim. Büyüğüm ama kreşine gideceğim, döveceğim çocuğunuzu, tamam mı?
Ya yapma bunu, tamam mı?
Yapacağım.
<laughs> İğne zaman zaten. Bir dakika, acımayacak, hiç acımayacak.
Acımayacak diyorsunuz. Sokuyorsunuz. Aa.
Arkanızı döndünüz zaten çocuklar, hadi bakalım. İlk altlarınızı çıkartıyorum.
What? Hayır, orada cinsimizden yapın be.
<laughs> Altlarınızı koyduk sıra. İlk başta kim olmak ister?
Ben değil.
Ve hayatta değil. Tamam. Sonracık senden başla.
Hayır ben hayatta değil. Ben hayatta değil. Vallahi çocuğunuzu döveceğim. Ben çocuğunuzu döveceğim. Çocuğunuzu döveceğim. Çocuğunuzu döveceğim.
Ya hayır hayır. Hemen baş yapıyorum. Bak hiç acımayacak.
Çocuğunu döveceğim. Çocuğunu döveceğim.
Hiç acımayacak. Hiç geliyor ince. Dur ben
İlla düştüğüm hallere bak be.
dur kırmızıyı çıkartıyorum.
What? Ne alaka ya? Ne alaka?
<laughs> Yapacağım yine. Tamam yapıyorum. Bir dakika.
Sokacak iğne ağzına.
<laughs> Eğileyim bir dakika.
Ağzına sokabilir mi iğneyi tam? O cevabı.
Eğileceğim ya, eğileceğim.
Eğileyim ki yapayım sana yine.
Ya görüyorum.
Tam ilk Miray'a yapıyorum. Hayır.
Özel görüyorum bakıyor.
İlk Miray'a yapıyorum. Hayır hayır, ilk ben olmaz.
İlk ben olmaz. Kendi yapacağım.
Bakın çocuklar hiç acımıyor. Bakın bakın bakın.
Onu da öyle yap hatta.
Bak bak bak. Hadi geliyor. Geliyor. Miraycık. Aa, acıyacak. Ay sonra sıra sende bak. Miray'a yapmayacağım. Yapacağım sonra. Al sonra bitti.
Beynim %0.
<laughs>
Ben şimdi o iğneyi ağzına sokacağım.
<laughs>
Bir bacağımı attım tekmeyi.
Ay aa, yapma. Sıra Miray'da. Hiç acımayacak Miraycığım. 3, 2, 1. Ne bağırıyorsun be?
Hiç acımadı değil mi Lia? Hiç acımadı.
Ağlattınız beni de.
Ağzına sokacağım ben şimdi.
<laughs> Dur daha ikinci rounda geçeceğim. <laughs> İki round bu.
O zaman Miray'la başlayacaksın.
<laughs> İyi tamam.
Lia'yla.
Miray, Lia ile evet başlı yapıyorum. 3, 2, 1. Aa! Aa, yeter lan. Al.
Acaba bütün küfürleri saysam mı?
<laughs> Doktor doktor doktor.
Belki o zaman vazgeçer yapmaktan.
Doktor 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 pis doktor pis doktor. Kanka doktor. Pis doktor. Of ya, bu çocuklarla başım dertte benim. Neyse şimdi şu Tuana'ya geçelim bakalım. Tuana'cığım yapıyorum.
Gerizekalı mı diyeyim ben?
<laughs>
Mal.
Ya yap, öyle kelimeler söylemiyoruz.
Gerizekalı.
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Batırıyorum. Batırıyorum.
Gerizekalı mal.
<laughs>
Gerizekalı mal.
Doktor bak, doktor bak.
Ben çocuğunu döveceğim.
Benim çocuğum yok ki.
Kendim seni döverim o zaman.
Ben de zaten bu işten çıkacağım.
Olur, döveceğim ben seni.
Ama sizin 4 tane round iğneniz var.
Ya yeter ama ya.
<laughs> Tamam şaka yaptım çocuklar. Ama serum bağlayacağız.
Popomuza mı ya? Ne yapıyorsun? Sen boğulacaksın.
<laughs> Kolunuza kolunuza.
Hayır. Hayır.
Hayır acımayacak hiç. Bak bir gram acırsa bana şikayet edin.
Hayır. Şikayet edeceğim bu ülkeyi, tamam mı? Çünkü
Tamam iğne yok hadi tamam, serumdan da yarattınız. Gidiyorum ben.
Oh, şimdi döverim. Ben şimdi karateciyim.
Miray bu halimizde mi duracağız?
Altımızı giyelim. Baba acıyor.
Yürüyemem ben şimdi bugün.
Ben de. Başladık. Başladık.
Anne nasıl?
Çok acıyor canım.
Anne nasılsın?
Şimdi o doktora göstermezsem.
Anne.
<laughs> Nokta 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 nokta.
Anne. Anne. Beynim var mı benim? Meleklerin kanatları var mı anne?
Neyleri?
Melekleri.
Var canım.
İnsanların gözleri var mı peki?
<laughs> Var canım.
Uzaylıların
Gerizekalı.
beyni var mı?
Yok.
Oo, çok iyi.
Sen gerizekalısın. Bak ciddi söylüyorum. Öyle misin arkadaşım?
Kafayı yedim, ne yapayım yani?
Yemeyeceksin kafayı.
Aa!
O aslında aşı yapalım mı?
Hayır.
Okulda aşı günü zaten.
Hayır.
Değil miydi ya yarın?
Değildi ya.
Göstereceğim. Gözüm kaldı mı? <laughs> Gözler. Çok güzeldi. Gözüm kapalı benim.
Anne.
Yaramış boğazım.
Abla. Abla.
Ne var ne Allah'ın cezası.
Sana abla diyeceğim çünkü sen benden 6 ay büyüksün.
Bir dakika, niye bizim gözlerimiz kapalı?
Anne nasılsın? Buradan anneme selam.
Bu arada bizim gözlerimiz kapanıyor. Gözlerimiz kapanıyor. Bak, bak gözler kapanıyor.
Anneme selam.
Bak açamıyorum.
Miray. Video açık şu an. Anneme selam burada.
Boş verin.
<laughs>
Arkadaşlar bu gariplik boş verin. Evet arkadaşlar, videomuza son veriyoruz.
Ay sana garip dedi.
Gözlerimiz böyle kaldı. 3. bölümünde böyle eğlenceli olacak. Görüşürüz.